Bırak soru sormayı Asi, yeter. Ha, sen miydin? Gel bakalım. Kurtarıcı melek. Buyur bakalım.
Asi çok mutsuz Cemal Bey. O paraya değmez. Siz madem geri duruyorsunuz, konuştuğumuz gibi kefalet işini ben hallediyorum. Bu konuyu daha fazla uzatmayın artık.
Başka?
Nasıl başka? Siz de beni destekleyecektiniz aileye girmem konusunda.
Başka bir şey gelmiyor mu aklına?
Hoş geldiniz Demir Bey.
Cemal Ağa müsaitse görüşmem gerekiyor.
Aileyle birlikteler. Sorayım isterseniz.
Evet, haber verin. Çok önemli.
Peki. Cemal Ağa, Demir Doğan geldi. Görüşmek istiyor.
<laughs> Buyursun gelsin. <laughs> Bir de Demir Bey'i dinleyelim. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi? Buyurun, buyurun. Buyurun.
İhsan Bey hakkında konuşmaya gelmiştim.
Buyur bakalım, seni dinliyorum.
İhsan Bey'e yardım edecek misiniz Cemal Ağa?
Bu konu seni neden bu kadar ilgilendiriyor anlamadım. Sen ve Süheyla teyzen cezaevinden çıkmıyorsunuz. Sizin bu olaya bu kadar karışmanız doğru mu? Size tavsiyem bu işe karışmayın. Bu aile meselesidir.
Ben İhsan Bey'in bir haksızlığa uğradığını düşündüğüm için buradayım. Siz bir şey yapmayacaksanız ben ilgilenmek istiyorum.
Ha. <laughs> Hiç kendini yorma delikanlı. Şu an acil sorun kefaletin ödenmesi, onu da Asi ile evlenmek üzere olan Kenan üzerine almış bulunuyor. Ayrıca ailenin her şeyiyle de ilgileniyor. Netice itibariyle bu aşırı alakanızdan artık vazgeçebilirsiniz. Demir Bey, görüşmek üzere. İçeri girmem lazım.
Duyduklarım doğru mu?
Babanın kefalet parası için mi yapıyorsun bunu Asi? Bu yüzden mi Kenan'ın teklifini kabul ettin? Senin gibi biri böyle bir evliliği nasıl kabul eder? Baban hapisten çıksın diye o adamı nasıl kabul edersin?
Demir ne diyorsun sen?
Bu parayı hiçbir karşılığı olmadan ben sana verebilirdim.
Senden para isteyen yok. Bütün bu olanları sen başlatmadın mı zaten? Şimdi hangi yüzle geçmiş karşıma böyle konuşuyorsun? Ayrıca kararlarım için senden izin mi almam gerekiyor?
Bu parayı ödememe izin vereceksin.
Bunun için önce babamı ikna etmen gerek. Babam senin çiftliğinde çalışmamam için gidip Bülent'ten borç aldı. Bunca belanın içine bu yüzden girdi. Şimdi senin paranı kabul edecek, öyle mi? Babamı tanımıyorsun. Senden gelecek hiçbir şeyi kabul etmez.
Lütfen bunu düşün. Babanı defalarca uyardım. Şimdi de uyarıyorum. Bu yardımı kabul etmeni istiyorum. İhsan Bey bunu bilmek zorunda değil.
Önce babamla görüşmem lazım. Ona sormadan olmaz.
Çıkıyor musun?
Çiftliğe gitmem lazım.
Bir şey mi diyecektin?
Yo. Ben çıkıyorum.
Nerede kaldın abi? Ağaç oldum seni beklerken.
Tamam hadi atla.
Önemli bir gelişme var. Adamlar aradı. Bülent'i bulmuşlar. Akşam görüşmek için çiftliğe geliyorlar.
İyi.
Burada mıydın?
Hı hı.
Ben de tarlaya gitmek için seni almaya gelmiştim.
Ben gelecektim zaten.
O yaptığımı unutabilir miyiz?
Aslan, bak. Yanlış anladığın için yaptığını biliyorum. Ama insanları dinlemeyi öğrenmen lazım. Neyse, şimdi daha önemli sorunlarımız var.
Söyle, ne yapalım? Ben ne dersen varım. Bana sorarsan çiftlikte para eden ne varsa toplayıp başka yerlere götürmemiz lazım. Hacizciler akbaba gibi ne bulursa alıp götürür. Yarın gelip el koyarlar. Onlar gelmeden önce para eden ne varsa satalım.
Para edecek neyimiz var ki?
Vardır bir şeyler. O para lazım. En azından rüşvet için.
Ne rüşveti?
Bülent'in yerini nasıl söyleteceğiz? Birilerine para vermeden laf alamazsın.
Ama sakın benden habersiz bir şey yapma. Aslan, tamam mı?
E bırak kahveyi, yaparlar. Sen gel otur biraz hadi.
Süheyla'nın İhsan'ı neden ziyarete gittiğini biliyor musun baba?
Süheyla buraya tavuk gütmeye değil, iş kadını olmaya gelmiş. Ama yanlış yerlerde dolaşıyor. Belki de Kerim'den dolayı hısım olacaksınız ya, geçmiş olsuna gitmiştir. Ya ne bileyim, eskiden kocanın çiftliğinde çalışmış ya, şimdi de zengin oldu, vicdanı sızlayıp da ihtiyacım var mı demeye gitmiştir. Ah kızım ah, ne diyeyim ben sana.
Baba bunu sen iç afiyetle. Ben kendime bir tane daha yaparım.
Sağ ol kızım.
Sabah konuşmamız yarım kalmıştı.
Hay Allah'ım.
Uygunsanız şöyle rahatça bir konuşalım.
Hey.
Kefaleti ben ödeyeceğim. Bunun karşılığında da Asiye evlenme teklifi yapacağım. Ve evet cevap almak istiyorum.
E bunu bin defa söyledin evlat.
Tarlalardaki sınır ihlalini de görmeyeceğim.
Hangi tarlalarmış onlar?